O performansı
Oldu biz.
Bu arada bu nikah resimleri.
bir görseydik ama ya gerçekten olmak ya da olmamak.
Seda sende de var bence bir cevherler.
Hayır ya, Kübra çok güzel yapıyor.
Hep bunu... Hayır hayır.
Hayır, Seda'da şey var, piyano çalan <laughs> keman.
Seda'da da bir cevher. Ben içeride kalan bir...
Kamera arkasında yaptı ya bize. Çok beğendik. Burada da görmek istiyoruz biz. Değil mi Kübra'cığım?
Yani küçük bir şey isterseniz yapabilirim ya da
Bekleyin o zaman.
Evet.
yarını beklersin.
Yarını bekle Sedacığım.
Yarın. Evet,
Evet,
Yarın
yarın.
yarın
Bence yarını
Evet.
bekleyelim o zaman.
bekle.
Bence tadında bırakalım.
Güzel güzel hazırlansın. Yarın izleyelim. Ama bir dakika şimdi Aleyna'nın bir nikahını görmeyelim mi?
Evet.
Evet.
Evet. Aleyna bu nikah ayrı, düğün ayrı mı oldu hayatım?
Nikah ayrı kıyıldı Aslanım.
Evet.
Sonrasında düğün farklı günde oldu.
Evet.
Bir ay öncesinde, o zaman da nikah tarihleri yer yoktu yani, yer bulunmuyordu.
Ne diyorsun?
Çok nikah üstüne nikah üstüne nikah vardı.
Evlenen evlenene.
Evet.
Evlenme yılı. <laughs>
Evet. Sonra hiç videon yok galiba. Sadece fotoğraf.
Nikahtan, evet, nikahtan video yok.
Düğün peki bir ay sonra mı oldu?
Düğün de bir ay sonra oldu.
Kına gecesi yaptın mı?
Kınayı da yaptım. Çok eğlenceli geçmişti. Çok eğlenmiştim.
Kaç kıyafet giydin?
Tek kıyafet giydim. Şu şekilde içimdeki düz kırmızıydı. Bir de üzerimde kaftan vardı. O zaman böyle çok çeşit giyip şey yoktu mesela.
Hı hı. Evet.
Tek şey vardı. Ondan da çok memnun olmuştum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kına gecesinde böyle çeşit çeşit giyiyorlar ya. Sizce böyle bir şey olmalı
Zaman kaybı.
Evet, çok saçma
mı? Zaman
Zaman kaybı.
Aslan'ın
Ben
kaybı mı?
ya.
Zaman kaybı.
çok saçma buluyorum ya.
Benim kardeşim de öyle yaptı. 5-6 çeşit giyindi.
Seni zaten sormuyorum ben.
Yo, Aslan'ın ne yaptı biliyor musunuz?
Duygu.
Sürekli giriyor çıkıyor, kız oynayamadı ki
Ben
Ne yapsın?
kınasında.
eğlenmeme baktım yani.
Senin yerine
O nedir ya?
Öyle eğlendim.
yapmıştır o Duygu. Sen farkında değilsin.
Ya evet.
Ama Aslı Hanım hepsinin ayrı bir noktası var.
<laughs> O nedir ya?
Ben de çok değiştirdim.
Sen de mi çok değiştirdin?
Evet. Bir abiye giydim.
Bursalarda var ama onu biliyorum.
Ondan sonra kaftan, iki tane kaftan değiştirdim.
Bir tek Bursa'ya özgü değil.
Arnavut şalvarı giydim. Gece yarısı tekrar tavuk
Evet.
Gününde
Seninle
almada tekrar
izleriz.
izleyeceğiz.
Aynen.
Yani seviyorsun. Sen seviyor musun Seda?
Yok, ben sevmiyorum.
Tek kıyafet diyorsun.
Zaman kaybı. Aynen.
Zaman kaybı.
Düğünümden size bir masal klibim var. Onu gösterebilirim.
Aa, çok güzel. Hadi izleyelim o zaman. Ne güzel bir klip olmuş.
İzleyelim.
Benim gelinliğim 3 boyutluydu.
3 boyutlu.
Kaburga modeliydi. Kaburga modelini de çok bilen yokmuş aslanım. Bana çok yorum gelmişti.
Evet. Doğru, kaburga modeli diye bir şey söylemiştin.
Gelinlik kaburga modeli. Evet.
İlk de sende duymuştum onu ben.
Evet. Ben de o ayakkabıları tercih etmiştim. Hani kaldırabilmesi adına.
Kaldırsın diye.
Ya nasıl yürüdün onlarla?
O ne demek? Üç boyutlu gelinlik mi oluyor?
3 boyutlu, evet.
Şey
Papatya detaylı 3 boyutluydu.
üç boyutlu yapboz gibi. Kaburga derken ben onu anlayamadım. Nasıl içten
Kaburga belden aşağısında böyle bakın bölüm bölüm şeyler var. Aşağı doğru kemik tarzında.
duruyor mu hala gelinliği?
Yok, kiralamıştık.
Ha, yoksa çünkü öyle bir gelinlik çok maliyetli olur satın alması.
Kiralaması da maliyetliydi.
Ne kadar aldınız ya da ne kadar
9 bindi kirası.
Oo.
Çok fazla bence gereksiz.
Evet.
Ya evet.
Bayağı fazla yani.
Ya ilk defa oluyor. İlk defa son, evet.
9-10 yıl önceden bahsediyoruz.
Evet ama kaburga olmadan da olabilirdi.
Kim mi alıyor seni evden çıkışını?
9-10 yıla göre çok Evet.
Abimdi.
Ay canım.
Sonra eşim geliyor alıyor. Burada abim kulağıma Allah'a emanet ol falan. Orası çok duygusal.
Aa, güzel.
Ay o çok duygusaldır onlar ya.
Evet.
Aynen.
Ben de yaşadım aynı.
Allah başından eksik etmesin aileni.
Amin.
İyi ki varlar.
Cümlemizin inşallah.
Cümlemiz.
Peki balayına nereye gittiniz?
Balayına Fethiye, Ölüdeniz, Antalya, oraları gezmiştik.
Hı hı.
10 gün kadar villa kiralayıp o şekilde
Hı hı. İstediğin kadar takı takıldı mı?
istediğim kadar takıldı. Evet.
Ha, nasıl değerlendirdiniz?
Yani ne yaptık? Borçlarımız vardı.
Ha. Ya bir mal sahibi olabildiniz mi düğün akabinde?
Düğün borcu vesaire vardı. Düğün borçlarını kapattık.
Ha, anladım.
Aynen ama altınlar kenarda kaldı bir süre. O şekilde.
Hı hı. Hı hı. Geriye de bunlar kaldı galiba.
Aynen. <laughs>
Çok yakışıyor sana.
Ya işte aslında gelen gidiyor.
Güle güle kullan.
Ev
Gelen gidiyor değil mi?
<laughs> Gelen gidiyor. O yüzden biraz
kendinizin mi?
Ay, en azından şöyle yapıyorlar ama bazı aileler işte biz taktık bunları biz isteriz.
boş ya bence.
Bizim takılanları biz alırız.
Evet, onu da yapanlar var.
Evet, onları da gördük.
Çeyrekleri, altınları böyle miydi sizin ailede de?
Ya bizde öyle olmadı mesela da işte damatla gelin mesela hani yani şey borçlarını kapatabilsin hani aynen giderlerini.
Şimdi çok güzel. Bence gelin ve damadın hediyeleri olmalı takılan her şey.
Evet.
Sizde de umarım öyle olmuştur hepinizde değil mi?
Evet.
Tam hatırlayamıyorum ama.
Evet.
Evet. Peki puanlamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim Aslı Hanım artık.
Geçelim.
Ama albüme bakalım puanlamaya geçmeden önce.
Evet,
Aa evet.
Evet.
onu unutuyorduk.
Duygu'da görememiştik biliyorsunuz.
Unutturdum bak. Herkese unutturuyorum. Unutturacağım bu
Ya.
O kadar sevmiyor ki <laughs> programın formatını değiştireceğiz.
albüm olayını. Etkiledi.
Hadi al.
Evet. Şöyle Aslı Hanım'a uzatayım.
Aha. Bana uzat.
<laughs>
Hoppa. Şöyle açalım efendim.
Güzel.
Bir bakın bakalım.
Aa bir dakika bu içinde kalmış. <laughs>
Balayı hatıra.
Ya bakayım kalsın.
Kapadokya'dan. Kapadokya'dan.
Aa,
Sıkıştırdım ben öyle.
Diyorum ben de
balayından.
Aynen.
Bak gösterelim hemen.
Aa, o çocuk zannettim ya.
Hayır bu şey balayı değildi aslında sonrasında gitmiştik aynen.
Öyle mi?
Geçen sene miydi? Ondan önceki sene falan.
Bu sen misin ya?
Evet.
Çocuk gibi değil mi?
Çok değişik değil mi?
Makyaj insanı çok değiştiriyor aslında.
Aa, çok haklısın. Evet.
Ya yeşillik falan.
Nerede çekildiniz bu fotoğrafları?
Riva'da. O zaman yağmurluydu ama Riva'da güneş vardı.
Riva.
Biz Riva'dan çıktıktan sonra düğüne giderken o zaman atmaya başlamıştı.
Oo.
Çok şanslıydık.
Bence de.
Tacın yine başında
Şansımı.
Evet.
Aleyna'cığım.
Evet.
Prenseslik oradan geliyor. O tacı yine takmanı beklerdik Aleyna.
Ben de bekledim ama bugün takmadım.
Evet.
<laughs> Zirvede kalsın dedim öyle.
Hayır öyle değil bence.
Vay.
Diğerleri hani istediği puanı vermedi diye biz de öyle şekilde önemsemek istemedi bence.
Ha estağfurullah olur mu öyle şey?
Evet. Çok güzel yani. Ben çok beğendim albümünüzü.
Teşekkür ederim.
Peki albümü kaça yaptırdın?
Videoyla birlikte bu masal klibiyle birlikte 3000 liraya gelmişti.
Aa, gayet uygun.
Ay, o zaman öyleydi gerçekten.
Aslı Hanım prensesim ya masal klibi
Aynen. Ay bak bunlar çok
Aa, bu çok güzel.
çok güzel.
güzelmiş.
Ama <laughs>
Bak bu.
Bu güzel, evet.
masal klibi diye geçiyor ya o videolar.
Tam sen gerçekten açıldınız mı?
Gerçekten çok güzel.
Fotoğraf için bu. Böyle fotoğraflık yerler vardı.
Ama buna binerken böyle gelinlik de çok ağırdı.
Ama çok farklı.
Böyle çok sallanmıştı aynen.
Tabii çok zor olur. Küçük ya
Ayakkabın aynı ayakkabı
Evet.
ve hafif bir
mıydı?
Hayır, enişte mi
tekne fiber.
Ayakkabı 20 santim.
götürdü oraya? Çok merak ettim.
Eşim şey yardımcı oldu ama çok uzak bir mesafeye açılmadık
İyi hadi.
Bak iki tık tık
zaten yani.
İyi
yaptı yani
İki
<laughs>
eşi.
tık tık aynen.
Yani bir şeyler.
macera yaşamadan bitmiş.
Kıyamıyor, kıyamıyor kocasına. Ben anladım. Kıyamıyor.
Ya tabii ki de mantıken çekim için gidecek.
Evet. Sen eşini,
Yok.
Üçüncü bir kişi yok ya, o yüzden.
Yok, açıldı. Böyle böyle.
Tatlım, üçüncü bir kişi yok yani. Dedim bu mu çekti
Var, fotoğrafçı var.
E tamam, ben de sana diyorum açıldılar sanki gidecekler.
yoksa gelinliklerde? Ya açılsaydı?
Ne açılacak, fotoğraf çekilecek.
Belki açılmak istedi, Allah Allah.
Ya Allah aşkına ben anlaşamıyorum seninle gerçekten ya.
ay siz birbirinizi yemeden önce bir puanlamaya
Anlaşıcı. Tabii.
Puanlamaya geçelim artık.
Geçelim.
geçelim de
Geçelim.
Geçelim.
sonra
Kutuları yiyelim.
Geçelim.
dönüşünüze bakarız.
Geçelim.
<laughs> Evet değerli izleyenler, şimdi bakalım Aleyna'ya diğer gelinlerim kaç puan verecek?